Merhaba. Biz her bölüm şehrin çocuklarıyla yani arkadaşlarınızla doğada ve doğal yaşamda farklı hikayelerin peşinden gidiyoruz. Bugün Ankara'nın Güdül ilçesine bağlı Boyalı köyündeyiz. Peki bu köyde yani Boyalı'da bugün çocuklar hangi maceraların peşinden gidecek? Merak ediyor musunuz? Öyleyse ekran başında kalın. Şehrin çocukları başlıyor. Ben çok seviyorum sizi. Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Efendim şimdi sevgili muhtarımız yani Bahriye Hanım bize kapılarını açtı. Şehrin çocukları bugün macerayı burada yaşayacak. Çok teşekkür ederiz muhtarım, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Bize güzel bir gün geçirirsiniz inşallah.
Biz de öyle umut ediyoruz.
İnşallah.
E, sohbete başlayacağız, maceraya başlayacağız ama çocuklarımız size bir kendini tanıtsınlar mı? Hadi başlayalım.
Merhaba, benim ismim Onat.
Benim ismim Furkan.
Memnun oldum.
Benim ismim Beril.
Memnun oldum. Çok güzel.
Benim ismim Derin. Benim ismim Göksenin.
Çok güzel.
Benim ismim İdil.
Peki bugün neler yaşayacağız?
Bugün aslında bizim köyümüz tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir köy olduğu için ben size tiftik keçisinin tanıtımını yapacağım. Şimdi başlangıç olarak sadece bir keçilerin sulandığı yere gitmek istiyoruz. Daha sonra büyük sürprizlerimiz var keçilerle ilgili.
Daha önce böyle bu kadar yakından keçi görmüş müydünüz çocuklar?
Hayır.
Evet, ben bir kere görmüştüm.
Ben gördüm.
Gördünüz mü? Peki tiftik keçisini gördünüz mü?
O ne?
Hayır.
İsmini duymadım ben hiç.
Duymamış mıydım? Bak çok özel.
Ama tiftik keçisinin e, duymamış olabilirsiniz de tiftik keçisinin yününden çoraplar yapılıyor, örgüler yapılıyor.
Tabii. Elbette ki hem şehrin çocukları hem buradaki çocuklar belki de sadece ismini duyduğu tiftik keçisinin macerasını bugün yaşayacaklar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Gidelim mi? Ha?
Evet.
Ben sizi şimdi götüreceğim oraya.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi hep beraber.
Madem söz verdik, keçileri göstereceğiz dedik. Şimdi keçilerin oraya geldik. Çok güzeller değil mi çocuklar?
Evet.
Şimdi sağ olsun Muhammed kardeşim, e, Yiğit kardeşim, o e, çobanlık yapıyor değil mi Muhammed?
Evet.
Muhammed kaç yaşındasın?
Ben on altı.
on altı yaşındaymış. Bak görüyor musunuz? Çobanlık yapıyor değil mi? Ne kadar güzel, helal olsun sana. Şimdi kaç e, keçi var Muhammed?
Burada bin, bin iki yüz var.
Ne kadar çok değil mi?
Nasıl doğuyor?
Yavrular.
Yani oğlaklar.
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 Karnından doğuyor.
<laughs> Karnından doğuyor değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Da böyle bir yere gidiyorlar.
Yumurtlamıyorlar ya.
Görüyorum küçük küçük e, siyahlar, beyazlar gidiyorlar. Onları size alışmamışken nasıl?
Onlar biliyorlar işte an-, annesinin arkasından gidiyorlar ya. O yüzden geliyorlar.
Tiftik ne?
Üstündeki yani bu kıyafetler neyse onların üstündeki de onlar.
Ben sadece Ankara'da yetişiyorlar.
Aslında pek çok yerde yetişiyor hayatım ama Ankara'dan çıktığı için, yani bütün dünyaya namını Ankara'dan saldığı için de Ankara tiftik keçisi diyoruz. Şimdi biraz keçilerle oynayalım, keçilerin yanına gidelim. Gerçi onları tutmak mümkün değil ama sonra elbette ki uğraştırır mı?
Mümkün de uğraştırır. Yani tutmasını tutarız da yani adam uğraş.
E, uğraşalım. Bugün biz sana yardım edelim.
Tamam.
Kabul mü?
Olur.
Anlaştık mı? Yardım edelim mi Muhammed abiye?
Evet.
İster misiniz? E hadi o zaman. Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Da içiyor.
Oo, bayağı bir keçi geliyor. Şunlara bak, yarış yapıyorlar. <laughs>
Oğlakları görmek istiyor musunuz?
Evet.
Merak ediyor musunuz? Değil mi?
Evet.
Keçiler çünkü çok güzeldi.
Sonunda yakaladım. Oğlağı kucağıma almak çok kolaydı. Ama çok güzel hissettim. Oğlakları elleyince çok yumuşak hissettim. Evde ke- bir keçi beslemek isterdim.
Yakaladım. O da böyle yapıyor, gördün mü?
Onu istiyorum. Burası çok yumuşak.
Değil mi? Çok tatlı.
Hiçbir şey yapmaz bunlar, korkmaz. Küçük bunlar bak.
Çok şirin bu. Oğlaklar çok güzel. Kucağıma da aldım. Çok yumuşak bir hayvan. <laughs> Çok da güzel.
Bugün günüm çok güzel geçiyor. Ben ilk kez keçi görüyorum. Ee, bunlar biraz komikmiş. Eğlenceliymiş. Sadece biraz kokuyor.
Şurada bir tane keçi daha var hatta e, hiç kimse yem yemesin diye orada yatıyor, yiyor. Evde keçi beslemek isterdim.
Şehrin çocuklarıyla birlikte az önce hem keçileri hem oğlakları gördük. Peki şimdi nereye gidiyoruz?
Halı dokumacısı.
Hani hep bahsettik ya, Ankara keçisinin en çok neyi meşhurdu?
Ee, kumaşı.
Halısı. Yünü.
Kumaşı.
Yünü değil mi yani?
Tiftiği.
Tiftiği, aferin size.
Tiftiği.
Peki bu tiftikten neler oluyor?
Çorap.
Kıyafet.
Halı.
Çam ağacı.
Kazak.
Evet, kazak oluyor, çorap oluyor.
Tiftik burger. Halı.
E peki nasıl işleniyor bu biliyor musunuz?
Tık tık diye.
Görmek istiyor musunuz?
Ha, evet.
Hayır.
O zaman içeri girelim mi?
Evet.
Anlaştık, hadi gidelim o zaman.
Açın kapıyı, biz geldik. Açın.
Açık mıymış kapı? Tamam, hadi gidelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Misafir kabul ediyor musunuz hocam?
Tabii ki de. Buyurun.
Size çırak getirdik.
Çok memnun olduk. Bizim de çıraklara ihtiyacımız var tabii ki de.
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Nasıl bir gün geçti, iyi miyiz?
İyi.
Evet.
İyiyiz.
Şimdi hocam biz bugün e, hem e, keçileri gördük hem oğlakları gördük ve özellikle tiftiğiyle meşhur olan Ankara keçisinin dedik ki peki bu tiftiğinden neler yapılıyor? Tezgah nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet.
Var mı merak ettikleriniz?
Var.
Hadi soralım o zaman.
Ee, tiftik nasıl bu kadar ince olabiliyor?
Evet, tiftik kırkıldıktan sonra işlemden geçip bu hale geliyor. Sonrasında bunu eğiriyoruz. İp haline getiriyoruz. Sonrasında tezgaha bola yapıp dokumaya geçiyoruz.
Bunları bu kadar ince ince buralara nasıl koyuyorsunuz?
Onları çözüm yaptıktan sonra gücelerimizden, taraktan geçirerek tezgaha yerleştiriyoruz. Sonrasında dokumaya başlıyoruz.
Ee, şimdi bunlar geliyor, geliyor, geliyor da bunları buraya takmak çok zor değil mi sizin için?
Evet, zor gibi biraz ama başarıyoruz. Zoru başarıyoruz.
Bir sürü yün toplanıyor geliyor değil mi? Onlar böyle incecik bir hale gelecekler. Peki onlar nasıl eğriliyor merak ediyor musunuz?
Teker teker mi ayırıyorlar? Ay ben uğraşamam.
Hayır. <laughs> Tabii ki de teker teker değil. Onlar bir işte bu işleme geldikten sonra eğriliyor.
Şimdi bizim çıraklar da bugün birazcık öğrenebilecekler mi?
Tabii ki de.
Yapabilecekler mi? Yapabilirim diyen var mı içinizde?
Ben bu yünü eğiririm diyen kim var?
Sen kalkmıyorsun canım, yanına otursun.
Öğretmenim yani.
Sen yardımcı ol.
Peki şu ne?
Hangisi?
Basmayınca.
O ayaklara basarak iplerimizi açıyoruz.
Peki bu ne?
O da mekik. Onda ip var bakın çocuklar. Ee, bu iki ip ayaklarımıza bastığımızda ipler açılacak, arasından geçilecek ve biz ayağımızı değiştirdiğimiz zaman dokuma işlemi gerçekleştirecek.
Bu sivri şey ne? Onun başındaki.
O mekik.
O zaman Raziye ablacığım, çıraklar burada. Onları öğreteceksin bugün, olur mu? Tamam.
Tamam.
İdil seninle başlayalım mı?
Olur.
Anlaştık, hadi bakalım. Hocam ben bunu alayım buradan.
Mekik buradayken sağ ayağımızı basıyoruz. Bunu buradan çekiyoruz. Mekik buraya gittiği zaman sol ayağımızı basıyoruz.
Mekiği bu mu fırlatıyor?
Aynen. Buradaki çektiğim zaman o fırlattı.
Köye gelmeden önce yani heyecanlı hissediyordum, mutlu hissediyordum. En çok dağda gezmek keyifliydi. Köyü çok sevdim. Buraya gelince kendimi çok mutlu hissettim. Böyle güzel maceralar yaşadım.
Yorgunum ama e, mutluyum ve iyi ki köye de gelmişim.
Bugün bana köy mutluluk duygusunu hissettirdi. İlk kez böyle bir deneyim yaşadım. Çok mutluydum.
Köye gelmeden önce çok meraklı hissediyordum. Köye geldiğim için çok mutluyum.
Köye tekrardan gelmek isterim. Hem çok eğlenceli. Buradaki hayvanlar da çok güzel. Yani çok da eğlenceli bence bir köy.
Günün sonuna geldik. Gün sonunda da Ayşe Nine bizi sağ olsun şimdi konuk ediyor. Biz çocuklarla beraber bugün Ayşe Nine keçilere gittik, oğlaklara gittik. Onlara baktılar, sevdiler.
Evet.
Dedik ki yünü çok önemli Ankara Tiftik keçisinin.
Evet.
Ama o nasıl bu hale geliyor? Sizce bu ne arkadaşlar? Ee, çevirdiği bu tahta.
İplikli topaç.
Bale yapan topaç.
Uçak topaç.
Ne? Bale yapan topaç. Başka?
Uçak topaç.
Uçak topaç. Başka?
Çok kötü vuran topaç.
Çirkin topaç.
Ayşe Nine bir anlatır mısın çocuklara?
Dayı topaç. Dört, dört kolu olan topaç.
Hadi bir anlatsın bakalım Ayşe Ninem neymiş bu, nasıl yapılıyormuş?
Bu geçiden alıyor simsiyah. Bunu yuyup yıkıyor. Bahriye Hanım sağ olsun yıkamış.
İşte böyle iplik yapıyorum. Çocuklarımıza, isteyen komşularımıza, el dallığımıza işte değerlendiriyoruz.
Aslında bu çoraplarla dışarı çıksan böyle altında taban gibi bir şey olsa böyle ayakkabı gibi olabilir.
Değil mi? O kadar koruyucu aslında, doğru söylüyorsun. Ne zamandan beri yapıyorsun Ayşe'nine?
Tam küçükten beri.
Furkan'ın yaşındayken ne yapıyordun yani, değil mi?
O kadar yapmazdım ama büyüyünce o kadar kuzu koyun giderdi.
Peki İdil'cim, en çok bunu sen merak etmiştin. Denemek ister misin? Hı? Ayşe'nin ne yapabilir mi sence İdil?
Vereyim mi elini?
Dener misin?
Miyim bilmiyorum.
Hadi bakalım, gel bir dene bakalım.
Koyu, elinden koyu mesela.
Çevir bakalım. Aferin sana.
Ama şu eline şunu tut. Tamam.
<laughs>
Bunu birbirine yapırsan ayrılmaz. İpliği çiğin olur. Bak belli yok mu? He?
Hadi bir daha çevir. Şimdi ben çeviriyorum. Hazır mısın? Tamam. Hadi bakalım. Bence gayet güzel oldu.
Sen, sen tersine çevirdin, hep açıldı.
İşte orada işin ehline bırakınca işi, yani onlar birbirlerine bak böyle tutturuyor, gördün mü?
Dağılmaz.
Dolanıyor. Başka yapmak isteyen var mı?
Ben, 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 ben.
Tamam, hadi bir de Furkan'ı denetelim. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Çok teşekkür ederiz muhtarım. Ayşe'ne çok teşekkür ederim.
Biz de,
Çocuklar nasıldı?
İyiydi.
biz de size teşekkür ederiz.
Çok iyiydi.
Allah razı olsun, bizi şenlendirdiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Biz de öyle çok iyi olduk, çok mutlu olduk. Aslında yirmi birinci yüzyılın, yani geleceğin çocuklarına biz biraz bugün geçmişi yaşatmak istedik. Çok şey öğrendiler. Evet. Keçileri gördüler, oğlakları gördüler, yün nasıl olur onu gördüler. Böylece aslında geçmişte bu işin ne kadar zor olduğunu da anlamış oldular. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza, elinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Çocuklarımızı da biz burada mutlu edebildikse bize ne mutlu.
Hoşçakalın.
Ay çok kaşındı bu.
El salla Furkan.
Oy oy.